Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize kolay gelsin. Bugün sizinle ölçme ve değerlendirme dersinde çok karıştırılan 3 kavram hakkında konuşacağız. Bunlar ölçme, ölçüm ve ölçüt. Bunlar kavram olarak birbirlerine çok yakın oldukları için, yani yazılış olarak birbirlerine çok yakın oldukları için karıştırmamız çok normal. Bugün sizlerle bu karışıklığa son vereceğiz. Şöyle bir bakalım, ölçme, ölçüm ve ölçüt ne demek? Ölçme bizim yaptığımız işleme denir. Yani ölçme işlemi betimsel ya da nicel hale getirmek için bir şeyin boyunu, kilosunu ya da herhangi bir durumunu betimlemeler ya da nicel sayılarla bir görünür hale getirmek, somut hale getirmek için kullandığımız bir yöntem aslında ölçme yöntemi. Bunlara örnek olarak Ali'nin boyu uzun ya da Ali'nin boyu 1.80 dediğimiz zaman biz bir ölçme işlemi yapmış oluyoruz. Nitel ya da betimsel fark etmez. İkisi de ölçme işlemi olarak karşımıza çıkıyor. Peki ölçüm nedir? Ölçme işlemi bittikten sonra karşımıza çıkan sayı ve sembollerdir. Yani ölçümden bahsetmek için bir ölçme işlemi yapmamız şarttır. Ali'nin boyu uzun diye bir ölçme yaptık. Uzun bizim ölçümümüz. Ve Ali'nin boyu 1.80'de, 1.80 de bizim ölçümümüz olarak karşımıza çıkıyor. Ölçme sonucunda oluşan sayı veya semboller. Ölçüt nedir peki? Ölçüt, ölçme işlemi bittikten sonra değerlendirme aşamasında referans aldığımız noktadır. Bunlar bağıl ölçüt ve mutlak ölçüt olarak ikiye ayrılır. Biz değerlendirme yaparken örneğin sınavdan seçilecek kişilerin ya da sınıfa geçecek kişilerin belirlenmesinde kullanılan bir referans kaynağı aslında. Şöyle diyecek olursak ilk 3'e giren öğrencilerin sınıfa geçmesi. Bu ne olacak bizim? Bağıl ölçütümüz. 50 puan ve üstü alan öğrencilerin sınıfa geçmesi de bizim mutlak ölçütümüz olacak. Yani değerlendirme işleminde kullanılacak kuralları belirlerken, referans noktasını belirlerken ölçütü ele alıyoruz. Şöyle genel bir tekrar yaptığımızda ölçme işlemi yaptığımız Yani işlemin hepsini kapsayan bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Bu hem betimsel hem de nicel olarak söylenebilir. Ölçüm işlemi ise sayı veya sembollerle belirtilmesidir. Yani ölçme işleminden sonucunda uzun olarak ifade etmemiz ya da 1.80 olarak ifade etmemiz bizim ölçüm yaptığımız anlamına gelir. Ölçüt ise ölçme işlemi sonucunda değerlendirmede kullanılan referans noktasını bize veriyor. İlk 3'e giren ya da 50 puan ve üst alan öğrencilerin sınıfı geçmesi bizim için bir ölçüttür. Siz de karıştırdığınız kavramları yorumlar kısmına yazarsanız bir dahaki videolarda o kavramlara da değinmeye çalışacağım. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Herkese kolay gelsin, başarılar.